Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Sasuke ile birlikte yeni sezonda Luna Park atlıyoruz. Hoş geldin Sasuke.
Hoş buldum Naruto. Naruto çok adam var.
Çok çok adam var.
Çok mu?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi yeni sezondayız. Aha, sen o kutuyu al.
Aa!
Alamadın mı?
Sen alacaksın diye bıraktım kutuyu. Az kalsın adam alıyordum.
Ben M24 buldum.
Bir tane de avuk var.
Hayır. Tamam arkadaşını bitiririm ki. Arkadaşını bitir Sasuke. Tamam, ben buradan silah alayım, dalalım yukarıya doğru.
Gö.
Gel. Hileden atsana önüne bir tane. Abi o yeri güzel ya. Ne yapıyorsun Allah aşkına sen? Oğlum bu kadar az mı geldi?
Birisi kaçtı. Ne bileyim fazlaydı da kaçmışlar.
Fazlaydı ha, çok fazlaydı.
Aa var var.
Aa, burada biri var.
Yukarıya kaçmış. Vur.
Nerede oğlum?
Yukarıda.
Şimdi gördüm.
Dur ben gösteriyorum ona, gel gel.
Adamda silah mı var?
Bomba attım. Ne bu yok?
Şeyden at direkt at.
Var var silah var.
Valla.
Vurabilirim şu an istersen.
Hani?
Vurayım mı?
Dur dur. Oğlum küçücük bir şey göster lan.
Abicim. Tamam gel al gel.
Ne işin var orada ya? Amir! Ne işin var orada ya?
Karşım.
Arkadaşlar videoyu böldüğüm için kusura bakmayın. Bugün size yeni çıkan PUBG New State'i tanıtacağız. Yani tanıtacağız derken bir videosunu izleyeceğiz.
Aynen arkadaşlar.
İzleyelim arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada ilk defa izliyorum.
Ben konuştuğumda söyle durdurayım, tamam.
Tamamdır.
Bakın yeni çıkan PUBG çok güzel. Yani 2051'i şey yapıyor.
Grafikleri falan da efsane. Bakın. Yo aksiyonlu falan var ya, pencereyi kırıyorsun ya, sesler böyle çıkıyor falan.
Aynen, pencere şeyler var, camlar var.
Aynen işte öyle diyorum. Camları kırıyorsun ya.
Bak bu şey Sasuke, bak şimdi.
Şırınga mı?
Drone var ya. Galiba bir şeyle arıyorsun, drone sana ekipman falan getiriyor.
Aa, bu da çok iyi.
Bu da güzel olmuş. Aha yeni oy AWP.
Oy. Aa, araba var.
Ya bunlar 2021'i şey yapıyor işte. Evler falan hepsi gelişmiş. Anladın?
Arkadaşlar grafiklerini söylemeye zaten gerek yok. Efsane görünüyor.
Tamam.
Bomba detayı bile. <laughs> PUBG
Aynen arkadaşlar, biraz PUBG Steam'e benziyor.
gerçekçi falan. Her şey.
Çok gerçekçi olmuş yani. Uy.
Arkadaşlar bence çok güzel olmuş. Ön kayıt yapmak isterseniz eğer aşağıya bıraktık linkini falan, gidebilirsiniz.
Bir de arkadaşlar şu an Play Store'da falan yok bu oyun. Ön kayıt var sadece. Ön kayıt yapanlara gizli bir tane araç skin'i verilecek. Aşağıda linkini bırakacağım ön kayıt yapmak isteyenlere.
Benim bir
Ayrıca arkadaşlar yakında bütün Türkiye'deki BİM'lerde PUBG New State'in e-pinleri satılacak yani.
yani mağazalarındaki.
Böyle UC gibi bir para var ya, onlar BİM'den alabileceksiniz. Ayrıca arkadaşlar şu an BİM mağazalarında Steam cüzdan kodu, PUBG Mobile UC Zula Altın, LOL RP ve Valorant Point e-pinleri satılıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar bir de indirmenizi tavsiye ederiz. Yani çok iyi, gördüğünüz gibi böyle aksiyonlu falan. Pencereyi kırıyorsunuz böyle.
Aynen, ön kayıt yapın arkadaşlar.
Aynen.
Linklerini aşağıya bırakacağım.
İndirmenizi tavsiye ederiz. Bu kadar. Haydi geçelim videoya.
Aynen. Görüşürüz arkadaşlar. Hadi videoya geçelim. Let's go. Sasuke bot oyunu, bot oyunu.
Aha.
Aha.
Vur vur lan, M24 diye vuruyorum. Oğlum vur artık.
Oğlum vektör var. Aa, ikisi düştü lan.
Vektörle vurabiliyorsun en azından.
Ney?
Vektörle vurabiliyorsun. Aha M4. Vermem bu arada.
Ha, ben de buldum. Hemen lootlayalım gidelim Sasuke, hızlı.
Aha Mosi buldum.
Hadi hadi hızlı hızlı. Sasuke.
Tamam go go go.
Oğlum hızlı ol ya. Şu aşağıda
Tamam mermi değişim.
bir tarafta adam vardı ha. Sasuke ben aşağı bir Aha.
Aha.
Tamam.
Tamam durun. Tamam şunu bir yapayım.
At bir onu.
Tamam attım.
Ben attım ben. Aa, kaçıyordu.
Aşağıda.
Tamam.
Sasuke. Aha, adam da M24'de sıktı ha bana.
Ne?
Yürek yemiş ha, M24'de sıktı bana.
Uy, sıkamaz mı lan? Adam niye küçük düşüyor?
Aa baba nasıl şey kasıyor.
Hadi bakayım. Sıkar da seni de öldürür.
Duydum. <laughs>
Bekle. Şu kayanın arka botmuş ya.
Hadi let's go. Arkadan ses mi duydum?
Hop. Dur ben de bitireyim.
Hadi hızlı. Hızlı Sasuke abi.
Kardeşim neredesiniz be?
Vallahi dördüncü, beşinci aracı değişimiz ya. Adam burada lan. Dur. Oğlum niye bu kadar uzak duruyorsun?
Lan bir can da basalım gelmeyelim.
Gel benimle.
Geliyorum bekle. Can basacağım.
İki kişiler. Hemen arkadaşlar, bu bomba benden sizin için arkadaşlar.
Bekle geliyorum.
Yanlış attım. Bu arkadaşlar, onu boş verin, bu benden sizin için. Bu da yanlış. Bu kez arkadaşlar, bu kez.
Ben aldım ben. Ben sizin için.
Ah şimdi hadi gidelim. Raşla raşla raşla. Sasuke gel, M24'te gireceğim.
Lan bana attı, dur canım çok az. Oğlum bir kit basacağım Naruto.
Tamam dur. Sasuke! Dön canım bir düşün ben.
Kaç kaç.
Sasuke. Dön.
Ne güzel kaçırdı ki kişi işte. Amin.
Tamam. İnşallah bug olmaz ya.
Olmuş olmuş bile. Şu an bende baktasın.
Abi oldu mu yine? Ha olmadı olmadı. Tamam.
Ciddi mi? Oğlum Naruto.
Ha oyna oyna.
Ne oyun oyna?
Hadi gidelim Sasuke.
Ciddi mi oynamıyorsun oğlum?
Gel hadi.
Arkadaşlar. Araç.
Hani? Nerede lan?
Lan görmüyor musun? Vur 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 vur.
Oğlum görmüyorum mal.
Lan vur.
Lan görmüyor. Ah.
Görmüyor musun?
Dal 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 canım birim. Dal lan.
Dur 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 dur. Kullan kullan. Dur dur.
Sen kullan. Tamam iki düştü.
Aa işaret şey atılmış ha. Sasuke. Bir yerde işaret şey atılmış, bir baksana havaya.
Nerede? Bakıyorum.
Lan oğlum loot'u bırak da bir bak ya.
Nerede?
Bak.
Görünmüyor. Yok ki.
Vallahi atılmış. İki tane uçak geçiyorum, al.
Tamam nerede?
Kaç x'im var?
Lan sıkıyorlar.
Hayır. Sasuke. Bas bas.
Baydım baydım.
Bas. Oğlum çok iyi vurdun lan. Tam onu boş ver.
Başka takım.
Boş ver onu, boş ver. Bu arada canım az.
Aa şimdi Luna Park'tan gelenler var.
Tamam canım az bu arada. Sasuke bir can basayım lan, bir yerde dur.
Vallahi ben kaçıyorum bekle.
Tamam bir yerde. Bak arkalandı arkalandı.
Arkaladılar.
Bas bas bas, adamlara bas.
Oğlum yapacak bir şey yok, canımız var.
Ya Kemal var ya, bütün killerimizi çaldı.
Oğlum buna bitirelim bunu.
Buraya.
Vur artık vur. Lan
O hiç atıyordu lan. Oğlum öl ya.
bit artık Melih. Bak bu sefer öbür arkadaki.
Nerede adam? Adam göremedim ha.
Evdeler evde. Gel gel gel. Gel Naruto.
Sasuke şu araç kullanmayı bir öğrensen var ya, çok mutlu olurum.
Ben biliyorum da çok karışık burası çok.
Bas. Sasuke bas.
Evdeler.
Adam mı lan o?
Gel. Adam vallahi buradaydı işte. Daha yeni buradan sıkıyor.
Oğlum adam nereye pusmuş?
Hadi ile bak yatmış yatmış.
Hayır. Bir kill basayım geliyorum. Hile atsana.
Bombaya gittik. Bomba attı.
Dalacağım ben buna.
Dur 6 saniye kaldı. Bekle bekle.
Aa, oğlum dalacağım. Gel. <laughs> 31 Kemal.
Kemal. <laughs>
<laughs> Çok iyisin.
Araç gördün mü?
Nerede lan?
Drop'a doğru gidiyor. Çok uzakta.
Tamam.
Gördün mü?
Yok, aa gördüm.
Tepeye alacağım, bitti onlar. Bitti tamam mı?
Tamam tamam sen. Oğlum o kadar uzak kalma lan.
Burayı. Spreyle ben Naruto. My friend.
Bas bas, adam kaçıyor, bas.
M24 ile vuruyor.
Bas, adam kaçıyor, bas.
Lan durdu durdu. Lan gel sprey at artık. At. Tamam tekti.
Tamam o öldü. Nerede sıkıyordu lan adamlar buna?
Aa tepede.
Hani işaret? İşaret var mı?
Şurada şurada.
Direkt onun arkasında. Gördün mü, gösteriyor.
Ah gördüm. Çekil. Bir saniye daha. Bas bas gel.
Helal.
Bas.
Benzin.
Sen bas. Bir tane bomba attım.
Direkt şurada duracağım çünkü benzin bitti.
Tamam.
Benim çok iyi.
Araç geldi.
Almak zorundaydım çünkü.
Tamam tamam oyna.
Oo! Allah çarpsın yanlışlıkla oldu.
Oğlum tamam oyna, mal mısın?
<laughs>
Gel adam var.
Nerede öldü?
Bu düştü sadece.
Ay, nerede öldüğünü bile bilmiyorum. Am.
Aha.
Ha? Vur artık. Nerede?
Sağdaki kayada biri var. Çok iyi daha.
Oğlum kaç kişi lan bunlar?
Çok yedi bu. Çok yedi.
Başka takım da var, ben kaçtım.
Canı bir daha onun.
Aracın cana tam uzaktan oynarız bunlar.
Tamam AVM var zaten. Sen bize bir yer tut.
Hadi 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 hadi.
Birini gördüm şurada.
Vur onu hemen.
Nasıl ya?
Vur.
Nasıl lan? Diğeri nerede? Sasuke diğerlerini görebiliyor musun?
Kayadaydı işte, bilmiyorum şu an nerede. Aa gördüm. Uy, bir yaşar bir body.
Nerede sıkıyor? Nerede nerede?
Kaya kaya.
Bu kaya mı?
Yo yo üstteki.
Tamam diğeri nerede? Bunlar 3 kişiydi en az.
Sıkıyorlar.
Ay basalım oraya.
Aa jinler.
Ama canımız az.
Aracın canı az, benim canım az. Nerede?
İşte kayadaki.
Gel gel alana doğru gel. Alan kapanırsa ölürüz.
Tamam bas adam. İstersen adamlara bas.
Aa benzin az. Oğlum benzin az.
Sasuke aa.
Gitti killer.
Tamam sen bu kayalara doğru oyna, alırız hepsini. Tamam git. Git git aldım git.
Aldın mı? Oy.
Oğlum adamlar mal gibi oynuyor ya. Bir tane düştü.
Aa ben de bir tane baydım.
Hayır düştüm abi. Tam ben şeydeyim. Sasuke dikkatli ol ha. Helal, dönüyorum eve.
Tamam dön dön dön.
Abi ya ben soldakini düşürdün sandım ya. Rahat rahat koşarken şey oldu. Şuraya geçeceğim.
Tamam gel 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 gel.
Kaç kilim var?
7.
Oha!
Ne?
29 kilimiz var, 2 kill daha.
31 mi olacak?
Vallahi 31 olacak.
Abo, abo, abo. Bak şuraya girdi.
Yok.
Attım yere belli olacak şimdi. Canını güzelce bas, oynarım oraya.
Ha, zıplıyor bu bir tanesi.
Eğer iki kişilerse vurmuyor. Konuşalım son son.
Tek kişi bu.
Tek kişi mi?
Tek tek.
Ben bir zıplıyorum şu an.
Zıplıyor.
Bakayım.
Sen konuş onunla ya. Konuş onunla, ben diğer adamı arayayım o zaman.
Konuş onunla. Alo, şu an zıplamıyor ama.
Yo yo zıplıyor ya. Bak zıplıyor.
Bakayım.
Vallahi zıplıyor. Ne yapıyor bu?
Bilmiyorum.
Bir dakika.
Balkonda şu an.
Tamam. Aa.
Zıplamıyor ki bu.
Dur dur geliyorum. Dur.
Oğlum zıplamıyor.
Tamam vur vur abi, silah var elinde dur. Tam dur Sasuke.
Uy, çok tatlı. Lan bak gel gel.
Ne? Ana.
<laughs>
Bir de Arap ha.
Gelmesin diye zıplıyorum.
<laughs> Çok tatlıydı ha Sasuke. Sıkmaya kıyamıyordum ya.
Aa gördüm.
Nerede?
Vallahi gel gel gel.
Nerede bir söyle işaret.
Bak şurada. Lan bir atmış var ya.
Aha. Gördüm.
Dur şey hareket yapayım sanki onu görmüyorum bir saniye.
Dur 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 Sasuke, bir vuruş yapıyorum.
Bekle bekle. Aa!
Nasıl lan?
Ay yanlışlıkla vurdum Naruto'ya.
Oğlum. Seni var ya Sasuke.
<laughs>
Oğlum aracımız var mı Sasuke?
Ne?
Sen bir gel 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 hızlı.
Aa kendini yaktı. 31 kilo olmamak için kendini yaktı.
Ana. Oğlum bilerek mi yaktı lan adam?
Allah belanı versin.
Arap'tı değil mi?
Yemin ederim bak. Ya yanlış yaktı ya da kill veremedik.
He. Ya bu nasıl bir oyuncu ya?
31 alamadık Naruto. Bomban var mı Naruto?
Evet arkadaşlar, yeni sezona da mutsuz girdik. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu arada altın 2'ye düşmüşüm, bana altında oynuyorsun demeyin. Zaten kimse demez de yine de söyleyeyim. Yeni sezon geldiği için ranklar sıfırlandı. O yüzden böyle.
Aynen öyle arkadaşlar. Benimle kanalıma abone olabilirsiniz.
30 kilimiz var. Aynen arkadaşlar.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Bu ne lan oğlum, bu ne? Lan güzel hasarımız var ha.
Kaç?
4500'e yakın hasar var.
Sasuke 7 artı 30.
Ne?
Hızlı söyle, hızlı, video uzun, hızlı söyle.
Bekle. Bekle.
Oğlum hızlı lan.
2'yi 25'e koysa.
Ya kafası yok.
30. 30 30.
Bir de arkadaşlar.
Lan! Oha!
Tamam arkadaşlar, 4500 hasarımız var. Hadi gidelim Sasuke'nin de videosunu çekelim. Görüşmek üzere, bay bay. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın, bay bay.